Erken çocuklukta fen ve matematik eğitimi 2. ünite, ünite sonu soruları. Öğrenme merkezleri çocukların öğrenme deneyimleri için çeşitli materyaller ve fırsatlar sunan olarak tanımlanabilir. Boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Yaparak, yaşayarak, ilgi alanı olarak tanımlanabilir. Yani öğrenme merkezleri çocukların öğrenme deneyimleri için çeşitli materyaller ve fırsatlar sunan, yaparak, yaşayarak, ilgi alanı olarak tanımlanır. İfadede boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisi getirilmesi uygun olur? Bilinmeyen bir olgunun bilinen olgularla benzetilerek açıklanması analojidir arkadaşlar. Analoji, bilinmeyen bir olgunun bilinen olgularla benzetilerek açıklanmasıdır. Yukarıdaki belirtilen fen öğretim yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Bireylerin nasıl öğrendikleri ile anlamlı öğrenme konuları arasında köprü kuran ve bir öğretme stratejisidir. Öğrenme yöntemi olarak, öğretme yöntemi olarak ve değerlendirme yöntemi olarak kullanılabilir. Çocukların kavramları nasıl yapılandırdıklarını görme fırsatı tanır. Yukarıda belirtilen fen öğretim yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Kavram haritası. Kavram haritası neymiş arkadaşlar? Bireylerin nasıl öğrendikleriyle ilgi ile anlamlı öğrenme konuları arasında köprü kuran bir öğrenme stratejisidir. Öğrenme yöntemi olarak öğrenme yöntemi, değerlendirme yöntemi olarak kullanılabilir. Çocukların kavramları nasıl yapılandırdıklarını görme fırsatı tanır kavram haritası. Öğretmenin çocuklara deneyim amacı söyleyip, deneyin amacını söyleyip, deneyin bazen araç gereçler kısmı, bazen deneyin yapılış, bazen de deneyin sonucu eksik bırakarak ve çocuklardan bu eksik bırakılan kısımların tamamlanmasını istenen deneyler hangi tür deneylerdir? Yarı açık uçlu deneylerdir arkadaşlar. Çocukların sağlığına zarar vermeyen materyaller olmalıdır. Çocuğun yaşına uygun olmalıdır. Çok amaçlı olmalıdır. Erkek kızların dikkatini çekebilecek kahraman figürlü malzemeler kullanılmalıdır. Fen merkezinde kullanılacak olan materyaller seçilirken yukarıda verilen özelliklerden hangisinin dikkate alınmalıdır?
Arkadaşlar burada çocukların sağlığına zarar vermeyen materyaller, yani 1. Çocuğun yaşına uygun olmalı. 2. Çok amaçlı olmalıdır. 3 yani C şıkkıdır. Erkek ve kızların dikkatini çekebilecek kahraman figürlü malzemeler kullanılmalıdır. Yanlıştır arkadaşlar. Yukarıdaki fen merkezi ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğru olarak verilmiştir? Fen merkezi öğretmen çocukların araç ve gereç kullanımı rehberlik etmelidir. Doğru. Fen merkezinde öğretmen çocuklar etkinlik yaparken sessiz kalmalı, hiçbir şekilde müdahale edip soru sormamalıdır. Yanlış arkadaşlar. Orada onları kontrol ederek daha teşvik edici olması gerekir. Fen merkezi bilimsel, bireysel veya küçük gruplarla çalışabilecek şekilde düzenlenebilir. Doğru. Çocuk fen merkezindeki araçları kullanarak basit bir buluşlardan genellemelere gidebilir. Bir soruna çözüm yolu arayabilir. Bu da doğru arkadaşlar. Yani 1, 3, 4. D şıkkı. Güneşin muma, gözün fotoğraf makinesine, dünyanın yumurtaya benzetilmesi hangi tür analojiye girer? Basit analojidir arkadaşlar. Bir öğretmen orman kavramının çocuğa neden sonuç ilişkisi kurarak öğretmek istiyor. Bu öğretmenin tercih etmesi gereken en uygun yöntem aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Doğrusal zincirler kavram haritası. Orman kavramını çocuğa neden sonuç ilişkisi kurarak öğretmek istiyorsa doğrusal zincirler kavram haritasını kullanması gerekir. Sadece basit bir etkinliği yapmak değil, onun ötesinde gerçek bir nokta nokta gibi düşünme, nokta nokta araştırma içine girme, yeniden kurgulama, sürecin ve sonucun değerlendirmesi gibi zihinsel faaliyetleri de kapsamaktadır cümlesinde. Boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesinde daha uygundur? Sanat etkinliği sadece basit bir etkinliği yapmak değil, onun ötesinde gerçek bir sanat etkinliği gibi düşünme, ressam, araştırma içine girme, yeniden kurgulama, sürecin ve sonucun değerlendirmesi gibi zihinsel faaliyetleri kapsamaktadır. Sanat etkinliği, ressam, analiz.
Şöyle olacak arkadaşlar. Burada kaydığı için yanlış olmuş. Sanat etkinliği sadece basit bir etkinlik yapmak değil, onun ötesinde gerçek bir ressam gibi düşünme, analiz, araştırma içine girme, yeniden kurgulama sürecinin ve sonucunun değerlendirmesi gibi zihinsel faaliyetleri de kapsamaktadır olacak arkadaşlar. Bir okul öncesi öğretmeni çocuklarını doğrudan bilgi kaynağına götürmek, çocukların çevreyi tanımalarını sağlamak ve bunun yanı sıra bu esnada birçok öğretim yöntemini kullanmak istemektedir. Bu öğretmenin hangi fen öğretim yöntemi tercih etmesi doğru olur? İnceleme gezisidir arkadaşlar. Doğrudan bilgi kaynağına götürmek dediği için. Üçüncü ünite sonu soruları. Yukarıdaki verilen özelliklerden hangisi proje yaklaşımı ile ilgilidir? Sonuçta bir ürün ortaya çıkar. Çocuk etkinliklere aktif olarak katılır. Çocuk temelli ve öğretmen temelli konular seçilir. Zaman kullanımı serbesttir. Arkadaşlar burada sonuçta bir ürün ortaya çıkar. Doğru. Çocuk etkinliklere aktif bir katılır. Doğru. Çocuk temelli ve öğretmen temelli konular seçilir. Doğrudur. Zaman kullanımı serbest değildir arkadaşlar. Bir öğretmen çocuklar onların aktif olarak katıldığı ve onların belirlediği konular üzerinden yapılacak etkinlikleri araştırma, keşfetme, problem çözme becerini kazandırmayı hem de ortaya ürünler çıkarmayı hedeflemektedir. Bu durumda öğretmenin aşağıda verilen yöntemlerden hangisini kullanması daha doğru olur? Proje yöntemi kullanması daha doğru olur. Ürün çünkü sonuç ortaya çıkması gerekiyor diyor. Proje çalışmalarının hangi aşamasında araştırma sürecinde yapılacak geziler, konuk konuşmacılar ile ilgili düzenlemeler ve araştırma yanıt aranacak sorularla ilgili planlar yapılır. Başlama aşamasında arkadaşlar. Yukarıdaki verilenlerden hangisi sorgulama temelli fen eğitimi temelli özelliklerindendir? Yapılandırmacı yaklaşımlardan ortaya çıkmıştır. Bilimsel okuryazarlığı temelini oluşturur. Çocukların araştırma ve bilimsel süreç becerinin gelişimini destekler. Yani E şıkkı.
İfadesinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisi getirilmesi daha uygun olur? Sorgulama temelli fen eğitimi çocukların eleştirisel düşünme, problem çözme gibi üst düzey düşünme becerilerini geliştirmeyi ve öğrenmeyi öğrenme sağlar. Öğrenmeyi öğrenme sağlar arkadaşlar ve eleştirel düşünme ve öğrenme olacak boş bırakılan yere gelecek olan. Proje yaklaşımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Değerlendirmede önemli olan ürünün niteliğidir, söylenemez. Ezberlenen bilgi yerine keşfedilen bilgi sağlar, doğru. Çocuk merkezli öğrenme esastır, doğru. Problem çözme yaklaşımını temel alır, doğru. Yaşam beceri kazandırır, doğru. Ama değerlendirme de önemli olan bir ürünün niteliğidir, yanlıştır arkadaşlar. Yukarıdaki verilen proje çalışmalarının aşamalarından hangisi hatalıdır? Proje çalışmaları her zaman grup çalışmaları olarak verilir. Doğru. Konu seçimi öğretmen tarafından yapılır. Doğru. Konu belirlendikten sonra olan alan çocuklar alan çalışması için yönlendirilir. Yanlış. Çalışma sonucunda ortaya çıkan röportaj, kayıtlar, sesler ve benzeri sıhha sunum yapılır. Arkadaşlar bu C şıkkı 1 ve 2 olacak. Proje çalışmalarının her zaman grup çalışması olarak verilir ve konu seçimi öğretmen tarafından yapılır. Yanlıştır arkadaşlar. Çocukların bilgiyi birden çok kaynaktan toplayarak adım adım büyüterek yapılan etkinliklere aktif olarak katılarak bilimsel süreç becerilerini ve problem çözme becerilerini destekleyen aile katılımlarıyla çocukların desteklendiği yaklaşım proje yaklaşımıdır arkadaşlar. Sorgulamaya dayalı fen eğitimi, keşfederek öğrenme, problem tabanlı, proje tabanlı ve durum tabanlı öğrenmeyi içermektedir. Boş bırakılan yere proje keşfederek öğrenme olarak söylenir arkadaşlar. Yukarıdaki belirtilen aktif öğrenme yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Çocukların gerçek bir bilim insanı gibi çalışmalarını sağlar. Doğru.
Çocukların sorgulama araştırması becerileri geliştirir. Çocukların sonuçlar hakkında mantıksal ve eleştirisel düşünür, alternatif açıklamalar oluşturur. Yukarıda belirtilen aktif öğrenme yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Sorgulama temelli yaklaşımdır arkadaşlar.